Arkadaşlar, herkese merhabalar tekrardan. Bugün sizlere Bali'nin en ünlü parklarından birisi herhalde tahminim. Bekle mister, bekle. En ünlü parklarından birisini ge- gezdireceğiz. Şu anda biletlerimizi aldık. Yaklaşık yemek dahil, alakart, her şey içinde iki yüz otuz rupi. Yaklaşık o da on iki pound falan yapıyor. Bize şöyle bir heykel karşılıyor. Bali'nin en ünlü parklarından birisi. Cultural Park. E, ay aman haklısın ya. Vallahi gitmemiz lazım. Yoksa otobüs. Ben bileti nereye koydum lan? Şöyle bir yer. Kocaman bir park. Golf arabalarla şimdi yukarı gidiyoruz. Ee, ben şu adam yanına oturayım ya. Evet. Böyle adamım. Hoppa. Kayalıklara bakar mısınız ya?
Şöyle gidiyoruz şimdi. Arkadaşlar bugün son günüm Bali'de. Saat bugün öğleden sonra uçakla Singapur'a geçiyorum. Oradaki gece kalıyorum. İki gece video çekeceğim sizlere. Gece gün, gündüz ve gece hayatını. Oradan da Kamboçya'ya geçeceğim. Bugün benim son günüm. Şöyle çok güzel kayaklar karşılıyor bizi.
So he said the buildings cannot be more higher than the temple, and the temple is temple. Yeah. So nothing can be higher than six stories.
Hayır, yarım saat sürüyordu oraya yürümek.
Ha? Evet, geldik arkadaşlar. Şimdi buradan inelim. Şuraya bakar mısınız ya?
Ne kadar yüksek lan bu. Başım döndü var ya. Yine drone uçurmak yasak. Her zaman gibi. İçeri girdik. Wow. Çok güzel var ya, mükemmel ya. Yine bizi yaratıklar karşıladı. Böyle bir yaratık. Tipe bak ya. Bilmiyorum. Bunun ismi Sadya'mış. Sadya. Buna baksana, tipe bak. Gana Parası bunun ismi. Gana Parası. <coughs> Neyse artık adam rüyasını korkar lan bunun. Şuna bak ya. Tipe bak. Gerçek gibi sanki. Şiş, Şişohapala. Şişhopala bunun ismi.
Senin telefonu ver de ben resim çekeyim.
Lopa Abrepa. Al oradan. Şu kamerayı tutsana. Etrafı göster, orayı gösterme. Al. Ne biçim şey lan bu ya? Kaç tane ayağı var lan bunun? Ayak, göt birbirine girmiş. Şuna bakar mısınız ya?
Tek gözlü canavar. Dile bak. Bu da kedi olmuş herhalde ya. Nui. Bunun ismi Nui Lende. Neyse artık. Kalkiye Avatara. Ha. Bu da kupak. Şuraya bak ya. Teyzeye baksana ya. Defu Durga. Wong Samari. Durga Manik. Manik. Delem Meboya. Arkadaşlar bu da inşaat hali. iki bin on sekizde. Bakar mısın inşaat haline? Şimdi hali bambaşka. yirmi Mayıs'ta bir de bu bitmiş hali. Nasıl bitmiş lan bu? beş ayda nasıl bitmiş lan bu? İmkansız lan. Mayıs, Haziran, Haziran, Temmuz, üç ayda bitirmişler ya. Allah Allah. Şimdi böyle bir ara yere giriyoruz. Dağların arasında. Aa, şuraya bakar mısın? Lan o taşlar nasıl olmuşlar ya?
Ha. Bütün herkes fotoğraf çekiyor.
Babasını bak kızına.
Ah. Böyle bir sinek karşıladı bizi. Vay. Al sana havuza bak. <laughs> Havuz havuz diyorduk, al sana havuz. Şelale de ne güzel. Baksana şöyle. Oo, duvarını yapmışlar. Arkadaşlar şimdi restorana geldik. Bu biletin içinde her şey dahil. iki yüz otuz rupiye ödedik. Yani parkı gezdik. Ondan sonra bütün yemekler her şey dahil. Burada o çok güzel. Bu güzel. Etli metli.
Enginar değil mi bu?
Enginar, evet enginar. Burada pilav var. Rice. O musakka mı lan o?
Patlıcan.
Patlıcan yemeği. Wow, güzelmiş.
Daha kimse ellememiş ha.
Bizden başka <laughs> yok ki. <coughs> Cheese mi, börekli. Ha bunu biliyorum, verdi ya.
Omlet.
Pen omlet gibi bir şey. Burada soslar falan var. Salatalar. Burada da var lan yemek. Ha bunu sevmiyorum. Uuu, uuu, amına koyayım. Hasan patas. Bu güzel. Balıklı bu. Fish. Bu da güzel. What is it?
Mixed fruit. Nice. How the taste?
Sweet.
Hmm, fruit punch.
Fruit punch ha.
Fruit punch. How the taste?
Güzel mi?
Perfecto. Can I give you this?
Şunu tutsana.
Yes. Yeah.
Vodkasız olmuyor ama olsun. There's some vodka inside. Put some vodka.
Vodka.
Yeah, arak, arak. Put some arak.
Oh, arak, yes. This will be nice. <laughs>
Arkadaşlar çok güzel ya. Bütün meyveler burada. What is this lan? What is it?
Uh, snake fruit.
Fruit.
Snake fruit, yeah.
Ha, is, is that fruit?
Only there in Indonesia and tropical island.
Oh, how do you open it? Just in.
Uh, you should to peel it.
Peel him. Ha, alright, okay.
Peel it all and eat some sweet.
Ah, alright.
You want to try?
Okay, thank you. Yeah, just put on table. I'm gonna try that. I'm, I don't wanna eat now. Just give me. I will put it in there. Yeah, thank you. Akrabam da geldi şimdi. Burada böyle soslar falan var. Arkadaşlar şimdi Padang Beach'e geldik. Padang Kadang Beach ismi. Buradan aşağı iniyorsunuz. Tapınağın ismi de Labuan Said. on beş rupi verip girişe girebiliyorsunuz. Giriş on beş rupi. Yaklaşık kaç para diyor lan? Bir pound yakın yapıyor ya. Geldiğinizde buraya girersiniz. Giriş böyle bir yer. Askeci.
Kaldırdım ben şimdi nereye koyayım?
Lan var ya bileti çıkar, onu çıkar, kafa gitmiyor. Thank you.
Terus
Plaja gitmek için tapınaktan geçmen lazım ya.
İşte arkadaşlar, buradan aşağı doğru iniyoruz. Şuraya bakar mısınız ya? Dağların arasında plaja. Wow. Ah, ah, şuraya bak. Burası da çıkış. Ah, Allah. İşte plaj arkadaşlar. Şuraya bakar mısınız? Maymunların arasında plaj. Herkes güneşleniyor. Şurada közleme mısırı satıyorlar ileride. Aa, çok güzel lan. İlke, ne yapıyorsun? Yes, what you want? Şuraya bakar mısın ya?
Ha. Bir desene. Arkadaşlar ben yüzmeye gideceğim. Görüşürüz birazdan. Yanıyorum valla. Nasıl terledim biliyor musun? Arkadaşlar her zamanki kokonumu söyledik. Biraz önce yüzdük bayağı. Bir, bir, bir saat falan yüzdük. Şimdi oturduk masaya. Kokonat. Plajda böyle güneş battı zaten. Herkes yavaş yavaş dağılmaya başladı. Ben de bu arada videoyu bitireyim. Eğer videomu beğenirseniz lütfen beğen tuşunu ve abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Ciao. Şöyle be göstereyim size.